Yılmaz Vural YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine haftanın enlerinde sizlerle beraberiz.
Ben yani bir dakika. Şimdi orada bir video yorumluyoruz. üç yüz otuz bin kişi izliyorsunuz. Türkiye Ligi'ni yorumluyoruz. yirmi sekiz bin kişi. Birader ne istiyorsunuz benden Allah aşkına? Yani ciddi bir şey konuşmayacağız mı sizinle? Boş başla. Yani bu sitemi yapacağım seyredenlere.
Konuşmayalım. Ha, tamam, yaptı.
Yapacağım.
Yani izleyin, bunu da izleyin.
Öyle bir şey yok yani. Ben futbol adamıyım. Bir dakika. Devam ediyorsun. Bak nasıl bozuldu.
Gideyim mi?
<laughs> Ulan bunda bile ciddi olamıyoruz ya.
<laughs> Gideyim. Ha, olamıyoruz.
<laughs>
<laughs> Bakıyorum ne zaman şey olacak diye.
Evet.
Tamam, hadi hemen giriyorum.
Çabuk çabuk girelim.
Fenerbahçe Trabzonspor.
Orçun diyor ki hocam diyor bu yirmi beş dakika konuşma, on beş dakikada bitir, kimse izlemiyor diyor. Bu YouTube'un durumuna aklı vermedi ama başlıyorum. Çabuk çabuk on beş dakikada bitireceğim işi.
Hadi hemen Fenerbahçe'den girelim o zaman.
Buradan başlayayım tatlım bey çünkü görmem gerekiyor ne olduğunu.
Oradan. Tamam.
Fenerbahçe, Trabzon.
Trabzonspor. Nasıl bir maçtı? İlk böyle bir sıfır Trabzon başladı.
Tabii şimdi bu, bu da, bu da bir derbi. İki iddialı takım şampiyonluğu oynamaya çalışıyorlar. Dolayısıyla kaybeden kaybed-, kaybedecek.
Kaybetmiş oluyor. <laughs>
<laughs> Ama Trabzonspor beş puanda kaldı be. Sondan dördüncü duruma düştü ya.
Hayır, bir de bir sıfır iken maçı alırken o üç golü yemeleri.
Koca Trabzon. Yani o başka bir dava. Hop ikinci golü kendi kalesine attı.
İzledim.
Ve başladı oyunun ikinci bölümü. Orada da Fenerbahçe bir Sosa değişikliğiyle oyunu aldı götürdü. Çünkü Sosa hakikaten çok kötü oynuyor veya Trabzon tarafından iyi demarke edildi diyelim. Çünkü Sosa'nın bu kadar olumsuz, bu kadar kötü oynaması mümkün değil. Ve orada bunu payını Erol Hoca'ya çıkaracak. Değil mi?
Hı hı.
Çünkü ikinci devre yaptığı bu değişiklik ve oyun anlayışındaki farklılık Fenerbahçe'yi başka bir hüviyete büründürdü ve bu maçı farklı kazanması ve kazandıktan sonra korkunç bir moral gösterisi.
Hı hı.
Birbirine sarılmalar, Covid, mavid, hak getire, öpüşmeler, koklaşmalar hak ediyorlar ya. Çünkü yıllardan beri artık öyle agresifleştiler ki başarı yok, başarı yok. Alınıyor, veriliyor, iyi niyetle her şey yapılmaya çalışılıyor şampiyon olursun diye. Sonuç gelmiyor. Ama geçen sene kulağınızı küpe olsun, iyi başlamıştınız, sonunu getirememiştiniz. Bu sene inşallah kendi, kendi tarafınızdan inşallah, tabii biz tarafsızız.
Öyle olmazsınız.
Yeniden Süper Lig'i yıllar sonra şampiyon olma umudunuz büyük ölçüde devam ediyor. Tebrik ederim galibiyetinizden dolayı.
İnşallah.
Bitirelim Fenerbahçe'yi mi?
Hemen geçiyorum.
Çabuk çabuk istiyor bu Orçun.
Bitirelim, bitirelim. Çabuk çabuk bitirelim hemen.
Çabuk çabuk istiyor.
Her takımdan.
Şimdi tabii ki
Yorumda bir de şey de yapıyorlar. Ona çok konuşmuşsunuz, ona az konuşmuşsunuz. Hemen Erzurum Galatasaray.
Erzurum Galatasaray.
Ve konuşalım.
Ya, ya inanılmaz güzel goller seyrettim ben bu hafta. Gol anlamında hakikaten keyif aldım. Orada da Falcao. Falcao'ya yakışır bir gol attı. Korkunç güzel bir gol. Dolayısıyla Galatasaray takımı da e, tartışılacak hakem falan her maçta oluyor yani. Buraya geldi. Hakemler dikkat edin kardeşlerim. Allah aşkına. Adam orada basmış onun ayağına.
Penaltı vermen lazım. Hop, vara baka baka, gözüne baka baka insanların bir şey yok diye devam ediyorsunuz. Olur mu ya? Yapmayın. Bakın bu güzel uygulama sizin yüzünüzden güvenilmez hale gelmeye başladı. Uygulamanın kabahati yok, yorumlayanların kabahati var. Beyler sakın vardan vazgeçmeyin. Sakın vazgeçmeyin. Benim tavsiyem bu. Dolayısıyla Galatasaray takımı Erzurum deplasmanı ki büyük şanstır Galatasaray'ın bu havada Erzurum'da oynaması.
Hı hı.
Çünkü artık bu Kasım'dan sonra karlar düşer.
Hı hı.
Erzurum o kadar soğuk oluyor ki zemin sert, buz tutar, şudur budur.
Soğuk ve karlı.
En azından bu kış şartlarında oynamadan Galatasaray Erzurum deplasmanından yarasız bir şekilde kurtuldu gitti. Büyük şans. Tebrik ediyorum Galatasaray'ı. Tabii ki Fatih Hoca'nın bu hafta içinde yapmış olduğu toplantı gündem oldu. Başkan Abdurrahim Bey üçü bir araya geldiler ve oradan çıkan bir kelime antrenörlük adamı benim hoşuma gitti.
Her hafta gündem oluyor.
Ne dediler orada? Fatih Terim Galatasaray'ın kırmızı çizgisidir. Yani o istemeden bunu orada hiçbir yönetici veya taraftar grubu yollamayı düşünmez.
Nokta.
Çünkü biz Fatih Terim'e çok şey borçluyuz. Ne borçluyuz?
Kesinlikle öyle.
UEFA Kupası'nı. dört sene, beş sene şampiyonluklar, geçen yılda olmaz denilen takımı alıp oradan çıkarıp şampiyon yapması, bunları Galatasaray taraftarı ve yöneticisi hiç unutmuyor.
Emeğin çok fazla Galatasaray'da.
Ona karşı kendilerini borçlu hissediyorlar. Ve Fatih Terim Galatasaray'da ne kadar başarısız olursa olsun o kendisi değerlendirir.
Ona mal edemezsiniz diye düşünüyorlar.
Ben başarısız oldum bana müsaade edin demedikçe kimse onu oradan oynatmaz. Hocam hak ediyor bunu. Boş ver.
Hop geçiyorum.
Ee, geçtik Galatasaray.
Evet.
Kaç dakika oldu?
<laughs> Kaç dakika oldu?
Kaç dakika oldu? Orçun.
Denizli Spor Beşiktaş.
<laughs> Yani geldik Beşiktaş'a. Beşiktaş takımı korkunç bir şans oldu ona.
Hı hı.
İki haftalık aradan sonra bir haftada oh ne güzel işte nedir o bay şansı geldi ve onlar üç haftadan beri çalışıyorlar.
Hı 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 hı.
Ve takımda oynamayan kişiler oynadı. Mesela Rozier diye bir adam alındı. Ee, sağ bekte.
Hı hı.
Necip bu beladan kurtarıldı. <laughs> Ve Rozier oynadı. Çok kötü de oynamadı. Bakıyorum Beşiktaş takımının orta sahasına. Dorukhan, Atiba, Souza iyi bir orta saha bu.
Hı hı.
E İşte kenarlarda Larin oynadı. Bu tarafında da o yeni alınmış Gazella, Gazella mı yanlış söylemiyorsam o oynatıldı.
Hı hı. Kazan.
Ve sonuç olarak Beşiktaş'a bakıldı. Onlar da şuna ikna olmuşlar. Kazanmamız lazım.
E bir zahmet ama ya.
Çünkü atılan golden sonraki vücut dilleri, ifadeleri, oradaki kazanılan maçın onlara bu kazanılma mecburiyetinin getirdiği baskı, atılan gollerden gelen o sevinç.
Bak Beşiktaşlım kabardı.
Yani Beşiktaş takımı iyi ikna edilmiş. Beyler kazanmamız lazım ha. Dalga geçmeye gelmez. E, dolayısıyla Beşiktaş takımı da oyunu önde götürdüğü bu oyunu az daha sıkıntıya soktu. Çünkü bir kırmızı kart Souza'ya dakika altmış yedi idi galiba.
Bayağı da bir zaman var. üç sıfır olan takım bu saatten sonra neredeyse skorunun aleyhine dönecek kadar da pozisyon kalesinde gördü. Ama çok şükür Beşiktaş adına üç iki maçı kazanmasını bildi. Ve Sergen Hoca'nın bugün bir demecini okudum. Ben Beşiktaş tarihinin en zor şartlarında çalışan hocayım.
Niye? Vefa döneminde çalışan, zor şartlarda çalışan.
Yani şunu demek istiyor, istediğim transferleri yapamadık, işte ekonomik sıkıntılar, kulübün bu durumunda her türlü olumsuzluğuna cevap verememem. Çünkü kol kırılır, yen içinde kalır. O takımın bir ferdi o.
Hı hı.
Daha ben dünyada görmedim ki bir antrenörün imza töreninde yirmi bin kişi olsun.
O kadar kalabalık olsun değil mi?
Yani o sevgi Sergen'in Beşiktaş takımında daha özel davranmaya, daha sabırlı olmaya mecbur ediyor. Belki onu ifade etmek istedi. Çünkü Sergen unutmasın. Samet Hoca zamanında da çok zor şartlar vardı. Feda dönemiydi. Ama böyle bir şikayetlenme olmadı. Yapma. Takımın çok kötü takım değil. Sen de çok iyi bir hocasın. İnanıyorum ki Beşiktaş takımı, bak konuştuğumuzda Başakşehir'de ikisi çok altlardayken şimdi bak yavaş yavaş aldığın sonuçlarla toparlanmaya başladı.
Hı hı. Evet evet. Yükselmeye başladı. on ikinci sırada.
Geldin nereden nereye? Bu takım buraların takımı değil, Başakşehir'de o da.
Aynen öyle.
Çıkacaklar yukarıya.
Hı hı.
Çünkü maç kazanacak seviyede iyi oyuncuları var. Yeter ki iyi takım olma yolunda adım atsınlar. Bu da çalışacaksınız gece gündüz. Bu takımı takım oyunu oynatacaksınız. Eğer oyuncu yetersizliği varsa bu sayede bunu çözeceksiniz. O yüzden kutluyorum Sergen'i de Beşiktaş takımında aldığı bu sonuçtan dolayı. E tabi bu rakipleri konuşmadık. Erzurum, Denizli, efendime söyleyeyim Fenerbahçe, Trabzon.
Trabzon'u konuştuk. Trabzon'a biraz değindik.
Bakın bu kayıplardan sonra Denizli sonlar üçüncü oldu.
Hı hı.
Erzurum takımı yine çok şükür kazanmış.
onuncu sırada.
yedinci puanla onuncu sırada. Yani aman ha, dört takımın düşeceği bu ligde alacağınız her puan çok önemli. Yok ben büyük takımlı oldum kaybedebilirim falan diye bir şey yok. Artık Türkiye Ligi'nin büyük küçük ayrımı diye bir şeysi yok. Ligin bak en üst basamağına Alanyaspor Türkiye Ligi'nin lideri.
Hı hı. Alanya.
Onun arkasından Fenerbahçe, Galatasaray ama arkadan gelenlere bak.
Fenerbahçe. Fatih Karagümrük, Rize, Kasımpaşa.
Karagümrük, Rize, Kasımpaşa, Antalya, Malatya, Göztepe, Erzurum.
İyi, Kasımpaşa.
Yok bak, bak onuncu sıradayız. Hala bir büyük takım sayamadım.
Aynen. on ikide Beşiktaş.
Ondan sonra Başakşehir ve Beşiktaş gelip sonra da gelen takım sondan dördüncü sırada Trabzonspor. Yani tabii ki Trabzonspor'la da ilgili birkaç kelime söylemek istiyorum.
Hı hı.
Aa, sakın ha, iyi kadronuz var. Tabii ki Sörloth'un, Sosa'nın ve Novak'ın gitmesi sizin için büyük bir kayıp ama ben bakıyorum mesela sol bekte Novak'ın yerine Marlon diye bir oyuncu var. Kötü oyuncu değil. Ve bakıyorum Afobe diye bir oyuncu alınmış Santfor'da. Tabii ki Sörloth'un ilk geldiği günleri düşünün. Ona da bir zaman tanımak lazım. Belli kumaşı iyi bir oyuncu. Tabii ki Sosa'nın yerine de alınmış Baker diye bir oyuncu var. Tabii ki Sosa ayarında değil ama kötü bir oyuncu değil. Flavio diye bir oyuncu var. O da çok kötü bir oyuncu değil. Demek ki Trabzonspor sahada bir kadro oluşturmuş. Bu işi kovalaması mümkün ama sanırım oradaki en büyük soru işareti Trabzonspor Ünal Hoca'dan sonra yardımcısı Hüseyin, Hüseyin Hoca'dan sonra yardımcısı Edi Newton. Yani Trabzonspor bu konuda kendini sorgulamalı. Acaba bu takımı yönetecek arkadaşlarımız bu silsile içerisinde bu işi Kıvırabilecekler mi? Soru işareti bu. Onun için bunun kararını dur biraz daha bekleyelim, biraz daha bekleyelim diye düşünürseniz geç kalmış olabilirsiniz. Biraz aceleci olun. Seçim yaparken biraz daha bu takımı yukarı çıkarması, bu takımı eğitecek o yetenekte birinin olması gerekiyor bana sorarsanız. Evet, takımların daha liderliğe, daha çok reytingi olanlarını konuştuk.
Hı hı.
Diğerlerini fazla konuşamadık oldu. Ama bakıyorum ben puan, puan cetveline Alanyaspor takımını mağlup olmayan birkaç takımdan bir tanesi.
Onlara da ufak ufak değinelim mi?
Bir Fener, bir Alanya. E ne olacak şimdi?
Hı hı.
Avaraja bak, on beş gol atmış, yedi, iki gol yemiş. Türkiye Ligi'nin en çok gol atan ve en az gol yiyen takımı Alanyaspor.
Hı hı.
Bravo Alanya. Tebrik ediyorum. Seçimleriniz doğru. Oyuncu kapasitesi bayağı bu işi kovalayacak seviyede. O yüzden Alanyaspor'u alkışlamadan geçmek hainlik olur.
<laughs> Arkasından.
Bravo. Hain olmamak için alkışlar. Şimdi Karagümrük takımına geliyorum. Karagümrük takımı da oyuncu kapasitesine bakıyorum. Hakikaten orada orada ama bu hafta Karagümrük benim beklediğim tarzı oynamadı.
Karagümrük deyince ben böyle bir düşüyorum.
Daha ürkek, daha defensif, daha kontratağa yönelik oynamaya çalıştı. Maalesef bu sistemle başarılı olamadı. Ve sanırım Karagümrük de Alanya'yı kaybetti ve farklı kaybetti.
Hı hı.
Dolayısıyla hiç bu kapasitenin uygulayacağı ortaya böyle bir performans koyamadı. O yüzden Karagümrük sakın bir daha böyle oynama. Ve tabii ki oyuncu değişikliklerine bakıyorum. Oynayan on bir oyuncusu da yabancı. Sonradan Alparslan girdi sanırım, Koray girdi galiba. Yanlış söylemeyeyim. Şey, Ramazan girdi. Türk oyuncuların sayısı artmaya başladı. Ve bu oynatmadığı Türk oyuncuları da bu takımda oynayabilirler. Çok iyi oyuncular çünkü. Ama e, Süleyman Hurma o deneyimiyle bu seçimleri yaparken antrenörleriyle birlikte sanırım bu farklılığı da gözetmeden geçmesinler. Yani biraz daha cesaretli oyun tarzı yakışır onlara. Geldik ondan sonra Çaykur Rize.
Rize Spor, Sivas Spor'la.
O falan filan derken sekiz puanı yaptı. Sivas gibi deplasmandan geri çekik ve çok az pozisyon bulmasına rağmen, oynamasına rağmen iki gol atmasını bildi ve atılan son golde son dakikalarda atılmış bir gol.
Hı hı. Maçı iki sıfır aldı.
Kontratak gole çok e, örnek bir gol oldu. Alındı, atıldı, adam gitti üç dört kişilik savunmayı ekarte etti ve çok güzel bir vuruşla skoru netleştirdi. iki sıfır Sivas gibi iddialı, iyi bir kadroyu karşı başarılı oldu. Bakalım ondan sonra kim geliyor?
Kasımpaşa'dayız.
Kasımpaşa, Antalya.
Kasımpaşa Göztepe ile oynadı.
sekiz puanlı takımlar ki Malatya'ya kadar sekiz puan var. Geçen senenin zorlanan Malatya'sı bu sene daha bir farklı, bakın puansal açıdan. sekiz puan, iyi puan. Ligin altıncı haftasındayız. Yine bakıyorsun artık Türkiye Ligi'nde her takım her takımı yenebilecek durumda.
Hı hı.
Ve bu bakın sondan ikinci takım Gençler Birliği İstanbul'da Beşiktaş'ı yendi. Yani şimdi sondan ikinci takım böyle Büyük takım dediğimiz bir takım iki sıfır sahasında yenebiliyorsa demek herkes, herkes herkese dikkat edecek.
Yenebiliyorsa her an her şey olabilir.
Bu işin sonuncusu, birincisi yok. Lig yirmi bir takımlı bir ligdir. Dolayısıyla çok maçlar oynanacak. Bu köprülerin altından çok sular geçecek daha. Ama bu haftaki yorumumuz şu: lig mücadelesi anlamında, uygulaması anlamında milli maç arasından önceki ligden daha iyi bir lig oldu.
Değil mi?
Her geçen gün, her hafta biraz daha üstüne koya koya gidiyor. İnşallah bir gün İngiltere Ligi'ndeki kadar tempolu, oradaki kadar disiplinli, oradaki kadar hakemlerin doğru bir maç yönettiği lig oluruz diyelim.
Dur bitirmeyelim.
Ve bugünkü enlerimizin yorum bölümünü Başakşehir,
Bunu da sorayım. Başakşehir ve Antalyaspor. Onu da bir söyle. beş gol attı. Ona da değinelim. Ondan sonra bitirelim.
Başakşehir Antalyaspor'a beş gol attı.
Hı hı.
Yani Antalyaspor'a bu hiç yakışmadı.
Hı hı.
Antalyaspor takımı şu andaki konumuna bakıyorum. Bir altıncı haftada iki kazanıp iki kaybetmiş, iki mağlup olmuş. Dolayısıyla dengeli gidiyor.
Hı hı.
Ama o kadronun beş tane gol yiyecek kadar kötü bir kadro olmadığını biliyoruz.
Hı hı.
Daha önceki uygulamalarında bu vardı. Antalyaspor tabii ki bu farklı sonucun teknik direktörün çok büyük bir ilişkisi olmadığını kanaatimdedir tahmin ediyorum ve çünkü ligde ne kadar iyi olursanız olun böyle kötü sonuçlardan sonra teknik direktörler sorgulanır. Ne oluyor, ne yapıyor, yanlışı mı var falan diye sorgulanır.
Neden dolayı?
Umarım böyle bir sorgulanma Tamer Hoca geçirmez diye düşünüyorum.
Peki şimdi ben hani daha biliyorum altıncı haftadayız ama bu gidişata göre kim şampiyon olur?
<laughs> Onun, e, Manitu dedi ki falan, ben ne bileyim kardeşim, ben ben şey miyim yani, müneccim miyim yani, e, kimin şey?
Ufak bir Yılmaz Vural tüyosu. Ya Yılmaz abi ya hilebazlık yapma. Soru soruyorum cevap vermiyor ya. Fal bakıyor sanki.
Ben, ben haftadan haftaya oynanan oyunu yorumlarım kardeşim.
Ne istiyorsun Orçun?
Bu ülkede yorumculuktan zor bir şey yok. Bu hafta ben şimdi methettiğim takımı öbür hafta beni pişman ediyor methettiğime mesela.
Yorumlar da ediyor.
İstikrarlı olun kardeşim. Biz de yaptığımız yorumlarda yanıltmayın lütfen.
Ve Yılmaz Vural yine açıklamadı.
Yani, yani kafamı bozmayın. Şu anda gözüken Fenerbahçe takımı herkesin bir adım önünde.
<laughs> Güzel oyun var. Aldım.
Doğru bir uygulama var.
<laughs>
Bakın şu anda diyorum. Geçen sene de Fenerbahçe, geçen sene de Fenerbahçe takımı çok iyi girdi.
Tamam bak şu anda diyor. Ya altıncı haftaya göre diyoruz bakın.
Sonradan çök, çöktü gitti. Ben haftayı yorumluyorum kardeşim.
Ona göre.
Ve bugüne kadar ki bakıyorum kadro yapısına da en iyi seçilmiş kadro sahibi Fenerbahçe takımı. Ha, bu uygulaması onu şampiyon yapmaya yeter mi? Yetmez. Bunun daha üstüne koyması lazım, daha takım olması lazım. En azından bu haftaki ikinci devredeki oyunu tüm oyunun genelinde yayması lazım diye e, söylemek mecburiyetindeyim. Aslında ben burada bir şeyler hazırlamıştım. Bugün taraftarlar bir maçı izlerken nelere dikkat etsinler, takımlarının iyi veya iyi veya kötü oynadığını hangi kriterlere bakarak yorumlasınlar diye böyle bir şey anlatacaktım. Ama Orçun, Orçun benim maalesef önümü kapattı.
Bir sonra onu bir yayın yapalım. Hayır, önünü kapatma Yılmaz abimin.
Ee,
Hayır, onun için ayrı bir bölüm yapalım.
önümü kapattı, daha doğrusu önümü kesti ve ben de e, e, bu konuşmayı yapamıyorum yani.
Senin yüzünden de hızlı hızlı konu.
Önü, önü kesilmiş olarak, biri olarak maalesef, maalesef
Bak sonra diyecekler ki Yılmaz Vural böyle konuşuyor, yanındaki utanmıyor gülü. Ne yapayım? Gelin oturun siz çekin.
bana bak, bu önümü kesti derken Niye başka şey düşünüyorsunuz?
Sizin içiniz fesat.
Yani mecazi anlamda konuşmamı engelliyor anlamına geliyor. Kötü niyetlisiniz hepiniz kardeşim. Evet. Öptüm sizi.
<laughs> Haftanın enleri bitti. Öpüyoruz sizi. Hoşça kalın.